Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz dönüşüm geometrisi. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru Bilgisarmal'dan. Hemen bakalım ne demiş. Birim kareli zeminde verilen yukarıdaki küp bir, üç ve beş nolu oklarla belirtilen yer değiştirmeyi taban üzerindeki ok yönünde doksan derece dönerek, yani bir nevi takla atarak gidiyor. Dönerek iki, dört, altı nolu oklarla belirtilen, belirtilen yer değiştirmeyi ok yönünde bir birim ötelenerek, yani ittirerek götürüyoruz arkadaşlar. Harika. Yol almaktadır. Buna göre küp boyalı bölgeye geldiği zaman G noktasının kat ettiği mesafe kaç birim olur? Arkadaşlar bakıyorum, dikkat ediniz lütfen. Hangileriydi? doksan derece döndürülenler bir, üç ve beş. Şu ittirme işleminden dolayı arkadaşlar her ittirmede bir birim yer değiştirecektir. Ben şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Toplamda üç tane itme hareketi yapıyorum. üç tane itme hareketi yaptığıma göre üç birim alınan yolu olacaktır. Bize kat ettiği mesafeyi soruyor. Yer değiştirme değil, alınan yol. Yani bir kere şıklarımızda üç olacak arkadaşlar, değil mi? Ben şunun olacağını biliyorum. Bir tane şıkkı eleyebildik. Bunu biliyoruz. Şimdi beni daha çok döndürme kısmı ilgilendiriyor. Yani üç kez döndüreceğiz bunu. Şimdi arkadaşlar diyorum ki ben hani çapraz gitmesi de önemli değil. Ben üç kez döndüreceksem bu işlemi, sanki şu döndürme işlemi şu üç tane birim küpte yapılıyormuş gibi düşünebilirim. Çünkü ötelenme işlemini de yaptığımda zaten boyalı bölgeye geleceğini biliyorum. Değil mi? Çünkü dikkat edin. <clears throat> iki, dört ve altı nolu oklarla belirtilen yer değiştirmeyi ok yönünde bir birim ötelenerek bir, üç, beşte döndürerek. Şimdi önce döndürürsek şu G noktası döndürme işleminin sonucunda şuraya gelecektir. Değil mi arkadaşlar ki burayı biliyorsunuz, burası bir, bir. E, burası bir çeyrek çember oluşturdu. O zaman ilk etapta iki pi r çarpı doksan bölü üç yüz altmış kadar bir yer değiştirdi. Şunları böldüm arkadaşlar, dört oldu. Şurası bir birimdi zaten, değil mi? Ee, bakıyorum. Pi bölü iki kadar yer değiştirdi. Birim kareli zeminde dediğine göre bir kenarda bir birim olacak. Burada sıkıntı yoktur umuyorum. Sonra arkadaşlar diyoruz ki bunu, bunu ben şöyle olacağını biliyorum. Çizeceğim size bunu. Çizerek yapmak istiyorum. Biraz zaman alacak ama daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu bu şekilde olduğunda kırmızı rengimizi alalım. G noktası şuraya geldi.
Ben diyorum ki yine yukarıya doğru değil, hemen yanında döndürelim. Sonuçta döndürme işlemini ne tarafa olduğunu biliyorum ben. Şöyle ki bu tarafa döndürülmemiş olsa da sanki bu tarafa döndürülmüş gibi düşünebilirim. Dikkat edin. Bu sefer bu eksen etrafında döndüreceğim değil mi? Şimdi bu eksen etrafında dönerken buradan buraya geliyor. Peki herhangi bir dönme işlemi gerçekleşti mi G için? Hayır, gerçekleşmedi. Çünkü arkadaşlar burada G noktası üzerinde döndü. Anlaştık mı? Bunu unutmayın. G noktası üzerinde döndü. G noktasında herhangi bir yer değiştirme olmadı. Fizik bilen arkadaşlar bilir. Bir araç tekerleği yere değdiği zaman yere değdiği noktanın hızı sıfırdır. Ötelenme hızı ve dönme hızı ters olduğu için. Burada da aynen o şekilde G noktasında bir yer değiştirme söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar üçüncü bir hamlede daha bulunuyorum. Çünkü toplamda üç kez döndürme hareketi yapıyordum. Üçüncü döndürme hareketinde de şu olacaktır. Pardon arkadaşlar, bir hata oldu. Evet. Üçüncü döndürme hareketinde de şu olacaktır. Buraya gel- geldiğini düşünüyorum. Şöyle. Buraya geldiğinde G noktası buradan bu sefer şuraya gelecek. Doğru mu? G noktası şuraya geldi. Yani bu adam aynı hareketi, yani iki pi r doksan bölü üç yüz altmış kadar daha döndü. Buradan da pi bölü dört geldi. Artı pi bölü dört, pi bölü iki, özür dilerim. Çünkü şurada şununla da şunu sadeleştirmeyi unutmuştum. O zaman toplamda dönme hareketinden dolayı pi birim geldi. Sıkıntı yok değil mi? Dönme hareketinden dolayı pi birim geldi. E, üç birim de önceden vardı. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki e, biz niye sadece sağa doğru döndürdük? Ya bir şey söyleyeceğim. Sonuçta ben bir şeyi şöyle döndürdüm, böyle öteledim. E yine böyle döndürdüm, böyle öteledim. Yine böyle dön. Ya fark etmez ki, ötelenme hareketini ben baştan üç diye ekledim zaten. Aynı yerde çat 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 yaptım. Döndürdüm, bitti. Anlaştık mı? Kendinize böyle işlemleri kolaylaştırmaya çalışın lütfen. Güzel. Hemen devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Yeni sorumuz topraktan. Şimdi bir sistem verilmiş arkadaşlar. Bu sistemde sarı şekil, sarı üçgen iki birim sağa öteler. Yeşil olan cismi, cismin sağ alt köşesine denk gelen nokta etrafında saat yönünde doksan derece döndürür.
Kırmızı olan cismin üstünün üst kenarına göre simetriğini alır. Yukarıdaki oyun makinesinin ekranı birim karelere göre ayrılmıştır. Oyun makinesinde mavi dikdörtgeni kırmızı karenin içine tam olarak getirmeye çalışan Toprak dört farklı taktik belirleyip bunları uyguluyor. Şimdi sarı neymiş? iki birim sağ. iki birim sağ. Bak burada birincisine bakıyorum. iki tane sarı yapmış. Yani dört birim sağa gitmiş. Şuradan alıyorum. bir, iki, üç, dört. Yani ilk hamle sonunda şuradayız. Sonra yeşil neydi? Cismi, e, cismin sağ alt köşesine denk gelen nokta etrafında döndür. doksan derece döndürünce bunu hop şöyle oldu. Harika. Bunu da yaptık. Şimdi şu neymiş? Cismin üst kenarına göre simetriğini al. Şu üst kenarına göre hop çevirdik. Şöyle simetriğini aldık. Sonra bir tane daha sarı. iki birim öteledik. iki birim ve üst üste gelmiş oldular. Evet. Birinci hamlemiz doğru oldu arkadaşlar. Tamam. İkinci hamleye geçeceğiz. İkinci hamlede şunları geri alacağız. Şimdi ikinci hamlemizde de şunu yapıyoruz. Hemen bakalım. Önce diyor ki neydi? Cismin üst e, kenarına göre simetriği alınır. Önce iki tane simetriğini almışım. Bir tanesi şuydu. Şöyle. Bir tane daha simetri aldım şu. Şu ikisini hallettim. Sonra bir, iki, üç, dört. İkişer birim olmak üzere dört. Yani sekiz birim ötele. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte bu. Bu da oturttu arkadaşlar. Bu da oldu. Şimdi devam ediyorum diğer hamleyle. Ne olacak? Cebimizde şu an iki ve bir ve iki uygundur. Oldu. Üçüncüye bakacağım şimdi. Üçüncüde de yeşil olan neydi? Cismi sağ alt köşesine denk gelen nokta, nokta etrafında döndür. Şöyle döndürdüm. Evet. Sonra dört birim ötele. bir, iki, üç, dört. İşte şuraya geldim. Ondan sonra şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık. Sonra üst kenarına göre simetriğini al. Şu üst kenarına göre simetriğini aldım. Ve dört birim öteledim. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu dışına taştı. Bu olmadı. Güzel. Son duruma bakalım şimdi. Son durumda da hemen geliyoruz. Önce yeşili yapmamı istiyor. Yani cismi sağ alt köşesine denk gelen nokta etrafında doksan derece döndür. Döndürdük.
Şöyle. Sonra simetriğini al. Şu kenar etrafına göre simetriğini aldık. İşte bu. Sonra altı birim ötele. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bu. Tam olarak buraya oturdu. Bu da oldu. Bu da oldu. Bu da oldu. Ama bu olmadı. Yani cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. Harika. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek için bu soruyu yazdım aslında. Ne demiş bakalım, sorumuzu beraber uygulayalım. dörde beş noktasını iki birim sola. Bakın dörde beş noktasını iki birim sola demek eksi iki demek. Sola x ekseni biliyorsunuz ki. üç birim yukarı y ekseninde de artı üç. Bulacağımız koordinatlar ikiye sekiz oldu. Hemfikir miyiz? Evet. Ötelendikten sonra B dörde iki noktası etrafında negatif yönde iki yüz yirmi beş dereceye döndürelim. Şimdi bizim döndürme işlemimiz orijin etrafında olur her zaman. O zaman ikiye sekiz noktasından dörde ikiyi önce bir çıkartacağım. Yani eksi ikiye altı. Eksi ikiye altı noktasını dönüşüm uygulayacağım. Benim yaptığım bir taktik vardı. Şöyle yapıyordum. Eksi iki artı altı i çarpı cis yüz iki yüz yirmi beş. Yani kosinüs iki yüz yirmi beş artı i sin iki yüz yirmi beş yapıyorduk değil mi arkadaşlar? E üçüncü bölge bu. Eksi eksi olacağı için. Eksi iki artı altı i. Kosinüs iki yüz yirmi beş, kosinüs kırk beş demek o da eksi kök iki bölü iki artı pardon eksi eksi i çarpı kök iki bölü iki. Bunu açıyorum. Bunu bununla çarptım. Artı kök iki bununla çarptım. Artı kök iki i. Bunu bununla çarptım. Eksi üç kök iki i ve bununla çarptım. Artı üç kök iki. O zaman arkadaşlar burada artı üç kök iki artı üç artı kök iki dört kök iki oldu. İ'siz olanlar apsistir. İ'li olanlar da ordinattır. Eksi iki kök iki işte bu. Ama bitmedi. Biz biraz önce kafamıza göre dörde iki kadar ötelemiştik. Şimdi eski haline geri götüreceğim. Biraz önce toplamıştım ya. Şimdi çıkartacağım. dört kök iki eksi iki kök ikiden dörde ikiyi ne yapıyorum?
Biraz önce çıkartmıştım. Şimdi topluyorum. Cevap dört kök iki artı dört eksi iki kök iki artı iki kadar olmuş olacak diyoruz. Harika. Sıkıntı yoktur umuyorum. Güzel. Şimdi gelelim son sorumuza. Bu da şu. Merkez, merkezi etrafında saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde başlangıçtakiyle aynı görüntü oluşur. Hangisinde bunu elde edebilirim diye soruyor. Arkadaşlar simetri eksenlerini çizersek şöyle. Şöyle. Bunların her biri kırk beş derece değil mi? E iki yüz yetmiş bölü kırk beş. E bölünüyor mu? Vallahi bölünüyor. Ay çıktı buradan altı çıktı. Değil mi? Harika. Simetri eksenlerini çiziniz. Aradaki açıya böldüğünüzde tam sayı çıkıyorsa aynı görünüme ulaşacaktır. E bakın lütfen. E burası da doksan derece. iki yüz yetmiş bölü doksan. E burada da sağlıyor. Bunu çizelim bakalım. Şurası altmış derece. iki yüz yetmiş bölü altmış. üçe böl, üçe böl. Aa, dokuz bölü iki arkadaşlar tam sayı çıkmadı. Demek ki bu aynı şekline ulaşamaz diyoruz. Güzel. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.